Yaşamdan ipuçlarının birinci bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Günümüz dünyasında birçok erkeğin problemi olan kadınları etkileme sorununa bir cevap getirmek istedik. Öncelikle kadınlara iltifat edin. Kadınlar kendilerine güzel sözler söyleyen erkeklerden hoşlanır.
Bayan, size bayıldım. O kadar tatlısınız ki. Senin baba kesin boklavacıdır. Böyle gıdıklarına bak hele öyle. Bayan.
Hayır hayır, bu şekilde değil. Kadınlar kültürlü ve zeki erkeklerden hoşlanır. İlk önce tarzınızı değiştirin. Bir ceket, bir şapka ve bir fular kesinlikle işinizi görecektir.
Merhaba canım, seni ben yerim, sana kurban olurum.
Hayır dur, bu şekilde değil. Daha entelektüel bir konuşmaya ihtiyacın var. Entelektüel olun dedikse de bokunu çıkartmayın canım. Ona kitaplardan alıntı yapın.
Hanımefendi, sizi burada gördüm ve çok etkilendim. Adeta bir midyenin içindeki inci gibisiniz. Size bayıldım. Buralarda aslında beni daha önce görmüş olabilirsiniz. Bu manzarayı çok severim ama sizin gibi bir güzellik varken neden manzarayı izleyeyim diyeyim? Küçük Prens'in yazarı kitabında der ki, aşk iki kişinin birbirine bakması değil, iki kişinin aynı yöne bakmasıdır. Çıkışta ne yapıyorsunuz?
İşte bu. İdeal erkek. Tüm kızların rüyasını süsleyen entelektüel ve zeki erkek. Yolunuz açık, şansınız bol olsun. Haftaya görüşmek dileğiyle. Bir yaşam rehberinin daha sonuna geldik. Sizin de ipuçlarına ihtiyacınız olduğu yaşamdan konular varsa yorumlar kısmına yazın, biz de sizlere ipuçlarını verelim. Bu videoya like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hepinize bay bay.